Tabii ki Ahmet Mert'te.
Oradan oluyor.
Tabii bir kişinindir.
Osmaniye niye Osmaniye demişler?
Vallahi onu tam olarak bilemiyorum.
Ha.
Onu tam olarak.
Mehmet Kurt'un oradaki işte çimento fabrikalarını e, burada zeytinler
Mehmet Kurt nasıl bir insandı? Benim ben onun oğlu çok iyi bir insan. Arkadaşım.
Mehmet Kurt, Mehmet Kurt iyi bir insandı ama e, sonradan nasıl olduysa işte o e, şey arazileri, şimdiki araziler falan hep onundu zaten.
Şey değil mi? Siyah. Siyah.
E, şeyden oradan tutur, tut e, yer şeye e,
Ha.
zeytin
sahile havayı topraklar gidiyordu.
Hala var mı yerler orada?
Yok. Hepsi darmadağın oldu.
Darmadağın oldu. Çocuğu da şey oldu.
Şimdi şeyin Marmara Form'un olduğu yerde biz çelik çomak oynardık.
toprak edildi işte genel.
Evet evet.
Orası daha
Ha.
Ya işte adliyenin yapıldığı yeri ben
dünkü iş tabii ki çelik çomak oynuyordu.
Şeyin Kayıkçıların Faruk Bey'i biliyorsunuz.
biliyorum. Şurada on yirmi sene geçmiş yok.
Tabii tabii canım.
Adliyenin olduğu yerde biz hayvan
Kayıkçıoğlu Faruk Beyleri.
Evet, evet, evet.
getirdik.
Onlarda hep resimler var.
Babamlar kurban satarlardı.
Evet, aynen olmaz olur mu?
Orada hayvanlar yayıldı,
Evet evet.
Ee, onun için
çadırlar
Çok çar.
biz <clears throat> biz biliyorsunuz Sayın Başkan doksanlı yıllarda Abdi İpekçi'yi doldurdu sokaklara taşıdık.
vuruldu. Yani Ordu
Evet.
on beş bin kişi
Mesudiyeliler olarak.
Vay be.
Hatırlar mısınız sonu? O Abdi İpekçi'yi doldurduk
Mesudiyeler.
Evet.
Mesudiye, Ordu Mesudiye olarak sokaklara taşıdık. Almadı. Biz bu gibi ordular olarak e, ayaktayız. Ama ne olur ki şimdi düğünümüz olsun, e, cenazemiz olsun, her şeyi yönetimimiz el koyar işte
Cenazelerimizi sokaklar kilitlendi yani.
Evet, çok bağlılık var.
başkan.
Dernekçilik.
Yönetim el koyar,
Gerçekten çok
Muhtarım bilir yani
yönetim kurulu
güzel. Aynen aynen.
cenazelerde o topluluğu görüp
başkanıyla beraber her şeyi o halleder.
Yani
Cenaze sahibinin falan hiçbir şeyden haberi olmaz. Yapacak, yapıyor.
Şu an gene hala aktif misin?
dernek bu konularda e, aynen aynen.
İyi maşallah.
Yani
tabii tabii.
Ne kadar güzel bir şey ya.
Şimdi bizim kültürümüzde şu, şu da vardır. Biz e, böyle paylaşmayı çok seven bir milletiz.
Evet biliyorum.
Mesudiyeliler olarak, dernekler olarak.
Evet. Zaten adı da bak Mesut olan insanların yeri.
Zaten evet.
Mesudiye.
Evet, Mesudiye'nin
Evet.
Evet.
e, şu anda İstanbul'da doksan üç tane derneği var. Her mahallenin derneği vardır.
Maşallah. Maşallah.
yetmiş mahallemiz vardır e, Mesudiye'de. Burada da seksen üç dernek vardır. Yani bir mahallenin bir mahallenin ayrıca bir derneği daha vardır.
Mahallelerin içinde.
Şimdi bizde şöyle bir durum vardır.
Allah Allah.
Bir e, vatandaşımız burada eğer durumu iyi değilse el birliğiyle o vatandaşa e, gider eksiklerini tamamlarız. O insan ödeyebilirse öder, ödemiyorsa helallaşırız karşılıklı.
Allah razı olsun ya.
Evet.
Öyle düğünün düğünlerde özel, yani özel böyle ev aldı.
Ne kadar güzel bir şey. Ne kadar güzel bir şey ya.
Evet, aynen ona şahit oldum ben.
Ev aldı yetmedi. Yani ev aldığı zaman yetmedi. Hemen ya neyin eksik, şu bilezik varsa bilezik, param varsa para, şu varsa bu var.
Çok güzel bir şey.
Vay be.
Onu alır eder. Yani bu şekilde bizim birlik
İşte Bakır
yani tüm kız
beraberliğimiz var.
işte Bakırköy'de de böyle olmalı
kardeşlerimizi falan ev
Öyle.
Evet,
sahibi yaptık
aslında yani.
hepsinin
Onun için
biz.
evi var, hepsinin
Biz öyleyiz.
onun için zaten birlik beraberlik de nereden doğuyor?
arabası var. Gerçekten birlikle.
Dernekçilikten doğuyor.
İşte biz bunu yitirmemenin derdindeyiz.
Evet.
Yani o
Tabii.
Şimdi
Şimdi ben
dernekliği orayı.
Bakırköy
mesela geldim o ziyarete o kadar duygulandım ki yani. Orada şimdi kendim mesela annemin köyüne giderdim ben.
Evet,
Oradaki kahvehane kültürü var ya.
Evet.
Orada da onu hissettim. Ne kadar güzel. Siz öyle bir yeri canlı tutmak en önemli şey.
evet.
Tabii.
Onu bir insan gibi düşüneceksin orayı. Yani o yani onu, onu devamlı canlı tutmak lazım.
işte şu bu birliğimiz var iken biz burada Bakırköy'de yaşıyoruz. Bakırköy Belediyesi genel yönetim olduğundan dolayı ben de genel yönetimlerde on yıl Görev yaptım ama buralardan hiçbir zaman kopmadık. Hem e, kışın buralarda oldum, yazın orada oldum.
Evet.
Yine burada benim merkezim orası. E, şubem burası. Önceden şu merkez buraydı.
Tam tersi.
Kalkınmada öncelikli yöre olduğundan dolayı orduyu bu e, işte Ecevit, rahmetli Ecevit zamanında oraya bizi teşvik verdiler. Ben fabrikamı dedim. Hani çok severim ben memleketimi. Üç gün tatilim olsa bir Antalya bir başka yer değil ama gider memleketimde tatilimi geçiririm.
Evet. Evet. Doğru, herkes öyle Ordular seviyor.
Öyle yaptım.
Evet.
Orada hiz- hizmeti, evet,
Ama güzel şimdi doğduğun yer, e,
Her
hizmeti orada vermek
yaylası
şey var
istedim.
güzel.
yani.
Te, tabii canım.
Çok yani çok e, memnunum, mutluyum.
Bir de be Ordu'nun genel anlamda bütün insanı mesut.
E, onun için biz geçmişte
Güleç insanlar yani.
Evet.
şöyle Bakırköy şöyle bilirdik. Bakırköy marka bir Bakırköy'dü.
Tabii.
Şimdi dışarıda bizim e, tanıdıklarımız var Beykoz'da. Onlar bile alışverişini Bakırköy'e de gelirlerdi.
Tabii canım.
Bakırköy'den alışveriş yaparlardı. Neden? Marka. Aa bunu nereden aldım? Bakırköy'den aldım dedim ama o bir havası vardı.
Tabii.
Ama buyurun şu anda o Bakırköy değil.
İşte onun marka işte biz ne, ne yaptık?
Şu anda o Bakırköy Bakırköy değil.
O eski ruhu yerine getirmek için bu tabii.
Kaybetmiş, bitmiş. Bakırköy köy olarak kalmış.
Tabii aynen.
Benim nazım şeyimde öyle.
Biz ne işte biz o Bakırköy'ü Altınköy yapmaya geliyoruz.
Biz hizmet veren, hizmet. İnşallah yani sizler gibi genç, dinamik
Tabii. Bak o eski ruhu yerine getirmek için geliyoruz buraya. Partilerin buraya e, çöreklenmiş. Sadece atları değişiyor belediye başkanlarının. Sistem aynı.
Aynı değişmiyor.
Değişen hiçbir şey yok.
hiçbir şey yok maalesef.
Eğer biz bu Bakırköy'de kazanırsak bütün Türkiye bu örnek olacak. Partili olmayan, gerçekten kimseye bağ- bağımlı olmayan bir partili halka hizmet için, yani senin insanın, Bakırköy insanı e, bu buraya hizmete gelecek. Hepinize de hizmet gelecek. Mesut bir şekilde. Gelecek Osmaniye senin derdini dinleyecek. Onun derdini dinleyecek. Seçimde seçime gelen değil.
Ya
Evet.
Maalesef şu anda seçimde seçime oldu.
Evet.
O da gelmedi gerçi ama
öyle olmalı. Şu anda seçim bitsin
Tabii
yeni
yine aynı düzen.
gelmiyor.
adaylar geldi.
Kimse
İşte onlar
Yani
gelmeyecek.
gelip ziyareti
ya biz çünkü önceki yıllarda insanlar bir coşkuyla geliyorlardı. Partiden gelen olduğu zaman bir yönetici işte geldiği zaman daha bir kalabalık,
Evet.
Ayşe Hanım değil mi?
daha bir heyecanla
Ayşe.
Ayşe.
toplanıyorlardı. Diyorlar işte yani gelmiş derneğimizi ziyaret etmiş işte yani bizim de ileride yani bize de destekler olur.
Ayşe kardeşim.
Yani hem biz de ona görelim, derdimizi anlatalım ama şimdi bakıyorlar işte bir gelen ikinciye daha gelmediği için sonra seçimden sonra ya diyor gelsekten olur yani gelecek bir seçimde bizi görüyorlar, tanıyorlar. Seçim geçti mi kimse bizi tanımıyor. Aynısı da oldu tabii ki yani işte Bakırköy Belediye Başkanı işte bu şu anki mevcut dönemde olan başkan daha biz derneğimizin kapısını açmadı. üç yıldır ben dernek başkanlığı yapıyorum.
randevu da alamıyorsun.
Yani randevu alam yani kendisiyle görüşemiyorduk yani.
Ya bir belediye başkanından bir belediye başkanına randevu alınır mı ya?
Yani işte yani
Çat kapı geleceksin.
Kapısı açık olması lazım. Kapı açık olması.
Çat kapı. Bütün kapıları zaten kaldıracağız.
Evet.
Şimdi o konuşmalar oluyor.
Bak oluyor ama yapmıyor.
Çat kapı gelin kapım açık ama randevu
evet.
Bak şimdi ben bugün ee, Sayın Müftümüze gittik.
alamıyoruz.
E şey oraya gittik. Hiçbirinden randevu almadan gittim. Randevu neymiş ya?
Yani olması gereken o yönet
Randevu. Bak sen üç üç aydan beri bir randevu alamıyorsun. Belediye başkanı sen e, halkın insanısın bak, halkın temsil ediyorsun burada.
Evet.
İnsanlar sen sana ulaşmak için e, e, bir şey mi yapacak yani? üç ay mı bekleyecek? beş ay mı bekleyecek?
yani.